Peki size gelebilecek reflekslere bir bakalım mı? Sevgili arkadaşlarım. ÖSYM ne sordu? Arkadaşlar ÖSYM'yi nasıl analiz edin biliyor musunuz? Mesela şunu sordu ÖSYM. Size soruyorum. Bunu soran ÖSYM şunu da sorabilir mi? Okul öncecilere de bunu sormuş. Sorabilir. Bunu soran ÖSYM şunu sorabilir mi? İşte benim deneme analizi. Hani size deneme analizini göstereceğim demiştim yakında. ÖSYM'yi iyi tanımak gerektiğini. Hani Amasya Kongresi'ni soran ÖSYM Erzurum Kongresi'ni de sorar. Hani Termosas Antik Kenti'ni soran ÖSYM Zeugma veya Hierapolis Antik Kenti'ni de sorar değil mi? Yani şıklara ya bir refleks koyuyorsa gelebilecek tüm refleksleri bil abi. Tüm refleksleri bil. Atatürk'ün bir sözünü soruyor. Geldikleri gibi giderleri nerede söyledi Atatürk. Bu size bir ipucu versin. Atatürk'ün önemli sözlerinin hepsini bileceksin gibi sevgili arkadaşlar. Evet, Galant refleksiyle başlayalım. Ben bunu şöyle şifreleyeceğim size. Annesinin karnında kalmış gibi. Galant. Annesinin karnında kalmış gibi. Cenin pozisyonunu bilir miyiz? Cenin pozisyonunu bilir miyiz? Bacaklarımızı gövdemize doğru çekip şöyle yatarken hafif şöyle yatma. Sevgili arkadaşlarım, yatarken biz de yapıyor olabiliriz değil mi? Şöyle bacaklarımızı gövdemize doğru çekip vav harfine mi benziyor? Karnımız ağrıdığında hafif yatma şeklimizde diyebilirsiniz. Bacaklarımızı gövdemize doğru çekme. Yani bir nevi cenin pozisyonu, anne karnındaki pozisyona biz ne refleksi diyoruz sevgili arkadaşlarım? Galant refleksi diyoruz. Peki biz bunu unutur muyuz? Anne karnında kalmış gibi. Peki size bir soru sorayım. Çocuklar ilk 2 ay, 1 ay, 3 ay sizce dünyaya geldiğini anlıyor mudur? Zihnen dışarı çıktığını biliyorlar mıdır? Yoksa hala kendini anne karnında mı zanneder? Anlamıyorlar değil mi? Piaget'e gelince göreceğiz bunu. Çocuk, ya düşünün ki çocukta zihin yok. Dışarı çıktığını bilmiyor. Hala kendini anne karnında sanıyor. O kadar tatlı. Evet, Palmer. Palmer refleksi. Biz bunu unutmayız. Niye? Palmer'i biz parmaktan şifreleyebilir miyiz? Çocukların elleri sıcacık olur sevgili arkadaşlarım. Çocuğun eline bir şey koyduğumuzda parmaklarıyla kapatıyor mu? Parmaklarıyla kavramaya çalışıyor. Doğru mu? Bir şey koyduğumuzda veya dokunduğumuzda böyle kapatıyor. Buna biz ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Ya parmakla ilgili işte. Başka ÖSYM sana soramaz. Parmak Palmer. Bunu unutma şansın yok hacı abi. Parmak Palmer. Galant anne karnında kalmış gibi. Babinski babba. Babba.
Bak Merve Hocam ne diyor? Elimizi tuttu diye seviniriz diyor anneler. Oysa ki refleks. <laughs> Doğru değil mi? Anneler elimi tuttu diye. Ay benim kızım benim tuttu diye seviniyor. Oysa ki refleks. <laughs> Babinski'yi nereden aklımızda tutalım? Babinski'yi Babba ya da Babet'ten sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, çocukların ayağını düşünün. Çocukların ayağını düşünün. Şu ayak tabana dokunduğumuzda çocukların ayak tabana, bunu deneyebilirsiniz. Böyle yelpaze gibi açılıyor. ÖSYM bunu sormuştu. Ayağını gıdıklıyoruz veya dokunuyoruz topuğa. Çocuk ne yapıyor bunu yelpaze gibi açıyor mu? Kolay mı? Bence kolay. Planter. Planter. Bir ipucu vereceğim. Bir ipucu vereceğim. Ayak parmaklarımız birbirine şöyle yapışık dursa çorabın içinde terler mi? Terler mi? Şöyle birbirine sıkı durunca terler mi? Terler. Planter, ter, planter, terler. Bir nevi Babinski'nin tersi gibi sevgili arkadaşlarım. Burada da ayağımızı bir cisimle uyardığımızda çocuk bunu büzüyor. Ötekinde açıyordu ya. Babinski de açıyordu yelpaze gibi. Bunda ne yapıyor? Büzüyor. Sevgili arkadaşlarım, büzüyor. Büzdüğü için de sıkı olduğu için de terliyor diye aklınızda nacizane kalabilir. Ne yapam ya? Unutmamanız için böyle 40 dereden <laughs> su getiriyorum. Ama aklınızda ben kalacağını tahmin ediyorum. Peki moro. Bunun moronun yanına ne koyarsak? Moron arkadaşlarınız var mı? Moron arkadaşlarınız var mı? Böyle esprisine takıldığınız embesil, moron dediğiniz arkadaşlarınız var mı? Böyle ani tepkiler veren arkadaşlarınız oluyor mu? Böyle bir şey dediğinizde ani sesle irkilen arkadaşlarınız oluyor mu? Moro irkilme demek. <laughs> Evet, Beyhan hocamın varmış. Hepimizin az buçuk moron arkadaşları olabilir sevgili arkadaşlarım. Moro biraz irkilme anlamına geliyor. Ani ve beklenmedik durumlarda, seslerde <laughs> hadi ya. Espri yapıyor. Tuğba hocam espri yapıyor. Sevgili arkadaşlarım, ani seslerde yerimizden, hatta bazen Instagram'da falan video oluyor. Böyle yanına patlayan bir şey attığında aniden seste irkiliyor. Çocukların da ani beklenmedik seslerde korkması sevgili arkadaşlarım, irkilme durumları. Bunu moron gibi irkiliyor. Böyle hani ani seste yapar ya, aklınızda moron musun? Ne irkiliyorsun diye aklınızda kalabilir sevgili arkadaşlar.
Onun da bir adı vardır da Mehmet Hocam, o literatürde çok geçmemiş. Tonik boyun. Tonik boyun. Ama bunu ÖSYM boyun diye sormaz sevgili arkadaşlarım. Tonik diye verir eğer sorarsa size gıcıklık yapmak için. Tonik boyunda ne yapıyoruz? Çocuğu sırt üstü yatırdık. Peki çocuk başını sağa doğru çevirdiğinde sadece başını mı çeviriyor yoksa tüm vücuduyla Cem Yılmaz'ın dediği gibi geniş mi alıyor? Komple değil mi sevgili arkadaşlarım? Komple başını çevirdiğinde vücuduyla beraber geniş dönüyor. Yani boynu döndürme ile ilgili reflekse de tonik boyun diyoruz sevgili arkadaşlarım. Şunu yeni ekledim, Rotring refleksi. Rotring refleksi hani bize çıkar mı bilmiyorum ama okul öncecilere gelebilme ihtimali var. Ki çocuklar doğar doğmaz annesini emmeye başlıyor biliyorsunuz. Emme refleksi diye bir refleks var sevgili arkadaşlarım. Çocuk annesini emdiği için, zaten bunu Freud'da da göreceğiz oral dönem. Çocuk tuttuğunu ağzına götürüyor değil mi? Biz çocuğun yanağına dokunursak, çocuk kendine dokunulduğunda ne yapar sevgili arkadaşlarım? Yanağına dokunulduğunda veya ona bir şey dokundurduğumuzda hani annesine dokununca emmeye başlıyor ya, çocuk hemen bir meme araması çabasına gidiyor. Ağzını açıyor sevgili arkadaşlarım. Kafayı o tarafa çevirip hemen emmeye çalışıyor. Buna da Rotring refleksi deniliyor. İsimleri garip olanları sorar ÖSYM. Hani bir sürü refleks var ama çoğu Türkçe. Bunları sormaz. Babinski'yi sordu ÖSYM. Okul öncecilere Moro sordu. Benim tahminim yani ben sıradaki sorunun Palmer olabileceği yönünde içkilleniyorum sevgili arkadaşlar. Okey.